Asıl dert problemlerin yorumlanmasında arkadaşlar zaten. Şimdi burada bir çözümlü örneğimiz var. Mustafa'nın matematik ve Türkçe derslerinden aldığı puanlar aşağıda verilmiş. Birinci, ikinci, üçüncü, bakın hepinizi ilgilendiren bir şey. Mustafa'nın matematik dersinden aldığı ortalama puan, bu üç puanı toplayıp üçe böleceksiniz ki burada yapmış arkadaşlar. doksan ikiymiş maşallah Mustafa'ya. Aynı sizin gibi. B şıkkında da Mustafa'nın Türkçe dersinden aldığı ortalama puan nedir? Türkçe dersinden aldığı puanları toplayıp üçe böldüm. üç tane olduğu için doksan bir. Bakın ne yorum yaptırır arkadaşlar size? Mustafa matematik dersinde Türkçe dersine göre biraz daha başarılıdır diyebilirsiniz. Peki bununla bunun açıklığını hesaplayın. Bir, Mustafa'nın dersleri arasında da başarısı birbirine yakındır dersiniz. Şimdi buna bir bakalım arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrencilerin günlük ders çalışma süreleri verilmiş. İşte e, birinci gün arkadaş kaç saatte, pardon, e, günlük ders çalışma süreleri olarak verilmiş, kişi sayısı olarak verilmiş. E, ne demiş? Bu sınıftaki öğrencilerin bir günde ortalama ders çalışma süresini sormuş arkadaşlar. Şimdi bu soruya yani gereken önemi verirsiniz. Bu soru çok kritik bir soru arkadaşlar. Düşünsenize sınıfta kaç kişi var? Onların günlük, e, sizin sınıflarınızdan düşünün. Herkesin tek tek günlük ders çalışma saatlerini toplayıp kişi sayısına bölmemiz lazım. Şimdi bu grafik insanı yanıltır. Öğrenciyi yanıltan grafiklerden bir tanesidir. Niye? Öğrenci başlar toplamaya arkadaşlar. Yani işte dört der, sekiz der, altı der. E, e, sakın ha sakın. Şimdi iyi dinleyin. Olayı anlamaya çalışın. Bu sınıfta, bu sınıfta bir kişi, bir kişi beş saat çalışıyormuş arkadaşlar. Bir kişi beş saat ders çalışıyormuş. Dikkat ederseniz üç kişi topla, üç kişi dörder saat çalışıyormuş. O zaman ben ortalamayı, günlük ders çalışma ortalamasını bulmak için herkesin, bakın dikkat edin, herkesin günlük ders çalışma süresini toplayıp kişi sayısına bölmem lazım. Burası çok kritik. Bir kere daha başlayalım. Bakın şimdi. Bir kişi beş saat. beşi toplayacağım. üç kişi, grafiği okuyorum bakın. üç kişi günde dört saat çalışıyorsa on iki saatte bunlar çalışır toplamda. Tekrar tekrar vurguluyorum, toplamı bulmam lazım.
dört kişi günde bir saat çalışıyormuş. Onların günlük ders çalışma saati toplamı dört. altı kişi üç saat çalışıyormuş. Dolayısıyla üç, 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 üç yazmaktansa on sekiz saatte buna yazdım. sekiz kişi de arkadaşlar günde ikişer saat çalışıyormuş. on altı saatte bunu yazdım. Şimdi ben ortalamayı, aritmetik ortalamayı bulmak istiyorum. Günlük ders çalışma saatleri toplamını on altı, on sekiz daha otuz dört, dört daha otuz sekiz, on iki daha elli, beş daha elli beş saat, toplam elli beş saati kişi sayısına böleceğim. Kişi sayısına böleceğim. Kaç kişi var bakın. Bir kişi, anlayın diye yazıyorum. Artı üç kişi, artı dört kişi, artı altı kişi, artı sekiz kişi. Dolayısıyla elli beşi bir, dört, sekiz, on altı, yirmi ikiye böleceksiniz arkadaşlar. Ne yapacağım? Sadeleştireyim önce. beş, on bire bölü beş, on bire bölü iki, beş bölü iki. Demek ki bu sınıftaki kişiler günde ortalama iki buçuk saat ders çalışıyor demektir. Güzel kızlarım, burası gerçekten bu soru çok kritik bir sorudur. Öğrenciler buradaki kişi sayılarıyla saati çarpmayı veya farklı sorularla da göreceksiniz. Burası önemlidir, haberiniz olsun. Evet kızlarım, çözdüğüm soru aslında çözümlüydü. Yani kitabınızda çözümü var ama benden dinlemeniz gerekliydi. Lütfen çözümü iyi anlayın. Şimdi gelelim bir başka kritik soruya daha. Evlat, buradaki cümlemi unutmayın. İşte öğrencilerin en çok hata yaptığı yerlerden birisi de burasıdır. Nedir o? İyi dinleyin. Dört arkadaşın yaş ortalaması ondur. Şimdi benim kızım, evladım bu cümleyi gördün mü? Şu cümleyi gördün mü? Dört arkadaşın yaş ortalaması ondur. Sorunun devamını okumam arkadaşlar. Öncelikle şunu bulurum. E, dört kişi varmış. Yaşlarını toplayıp dörde böldüğünde on yedi çıkıyormuş. O zaman bu cümle bana direkt yaşları toplamının, bunu yazmayın, altta yazıyor zaten, on dört çarpı dörtten elli altı olduğunu söyler. Bakın güzel kızım. Yani aritmetik ortalama ile ilgili en çok karşınıza çıkacak şeylerden birisi. Kişi sayısını verir, aritmetik ortalamayı verir. Siz kişi sayısıyla aritmetik ortalamayı çarparsanız oradaki verilerin toplamını bulursunuz. Bunu unutmayın lütfen. Yani şu, şu cümle bizim için önemli. Aritmetik ortalamayla kişi sayısını çarparsanız, bunu ezbere bir bilgi olarak vermiyorum arkadaşlar. Bir veri grubu varmış. Yaşlarını toplayıp dörde böldüklerinde on dört çıkıyormuş. Hangi sayıyı dörde bölersem on dört çıkar? Cümlesinden yola çıkarak yaşlarının toplamını elli altı buldum. Diyor ki üçünün yaşları on üç, on beş, on dört. E, üçünün yaşları buysa dördüncüyü bulmak çok basit. Bunları toplayıp elli altıdan çıkararak diğerinin yaşını bulma hakkın var. Bakalım diğer soruya arkadaşlar. Yine aynı yukarıda bahsettiğim. Zehra Fen ve Teknoloji dersinin ilk iki sınavından yetmiş iki ve seksen puan almıştır. Zehra bu dersin ortalamasının seksen dört olmasını istiyor. seksen dört niye böyle bir istekte bulunuyorsa Zehra, o da garip bir şey tabii. seksen dördü siz üç ile çarpacaksınız. Niye? üç sınavdan bahsediyorsunuz. Üçüncü sınavdan kaç alması gerekli? seksen dördü önce üç ile çarpacaksınız, iki yüz elli iki. Yani siz toplamda iki yüz elli iki bulmak zorundasınız. E o zaman yetmiş iki, seksen toplam yüz elli ikidir. iki yüz elli iki olması için yüz almalı. He, çocuk kafadan hesaplamış zaten. En fazla yüz alacak. Puanda seksen dört alacak. seksen beş alma imkanı yokmuş. Devam edelim arkadaşlar. Bakın bir güzel soru daha. Bir iş yerinde beş ay boyunca gelen müşteri sayısı aşağıdaki tabloda verilmiş. İlk beş ayda iş yerine gelen ortalama müşteri sayısı ne yaparsınız? Toplayıp beşe bölersiniz. altıncı ayda bu iş yerine kaç müşteri gelirse, şimdi bakın buradaki cümlem önemli. Müşteri sayısının değişmeyeceğini bulalım demiş. Arkadaşlar değişmeyecekmiş, bakacağız. altıncı ayla birlikte ortalamanın değişmemesi için, yani ortalamanın yine altmış bir olması isteniyor. Öyle değil mi? Dolayısıyla altı ay boyunca altmış bir çarpı altıdan yüz altmış altı müşteri olması lazım. İlk beş ay üç yüz beşti. üç yüz altmış altıdan üç yüz beşi çıkarırsanız altmış bir çıktı. Gördüğünüz gibi aritmetik ortalamayla aynısı gelirse aritmetik ortalama değişmez. İşte burası, şu cümleler kafanıza kazınması gereken cümleler evlatlar. Bir gruba eklenen ya da gruptan çıkartılan veri Evet evladım. Şimdi buradaki bilgiyi unutma hakkına sahip değilsiniz. Kafanıza kazıyacaksınız. Ne o? Bir gruba eklenen ya da gruptan çıkartılan veri değeri o grubun aritmetik ortalamasına eşitse aritmetik ortalama değeri değişmez. Az önceki yukarıdaki soru. Bir veri grubuna aritmetik ortalamadan daha küçük bir veri eklendiğinde ortalama küçülür. Bir veri grubuna aritmetik ortalamadan daha büyük bir veri eklendiğinde aritmetik ortalama büyür arkadaşlar. Anlaştık mı? Diyor ki bize yukarıdaki soruyla bağlantılı olarak siz de bu iş yerine gelen ortalama müşteri sayısının artması için altıncı ayda en az kaç? Aritmetik ortalamadan fazla kişi gelmesi lazım. En az altmış iki kişi gelsin ki aritmetik ortalama artsın.